Ankara Gölbaşı'nda at üretim çiftliği kuran 41 yaşındaki engel atlama hakemi Petek Çağlar, soyları 3000 yıl öncesine dayanan Ahal Teke atlarıyla eğitim veriyor.
Atın önünden değil.
Türkmen atı olarak bilinen bu özel ırk, temel binicilik, endurance ve engel atlama branşlarında öğrencilere tanıtılıyor.
Ahalteke atları Orta Asya'da evcilleştirilen ilk at ırkıdır. Çöl koşullarına, zor, sert iklimlere ve zemin koşullarına inanılmaz derecede adaptasyon göstermişlerdir. Bu özellikleriyle günümüzde endurance yani atlı dayanıklılık branşında da büyük avantajlar taşımaktadırlar.
Petek Çağlar, Ahal Teke atlarının Osmanlı döneminden bu yana dünyanın en önemli spor atlarının gelişimine katkı sağladığını vurguladı.
Ahalteke atlarının bir diğer özelliği de dört nal esnasında binicilerini hiç sarsmamalarıdır. Atların dört nalda dört ayağında havada olduğu kısa bir an yaşanır. Bu askıda kalma süreci Ahalteke atlarında stabil ve diğer ırklardan biraz daha uzundur. Bu da